Böyle bir plaja geldik. Şimdi aşağı inip denize gireceğiz. Onur, bu plajın ismi neydi? Çığlık. Çığlık plajı. Ereğli'yi geçince biraz ileride soldan girişi var. Yolun devamında da özel mülk girilmez yazıyor ama onu çok dikkate almadan devam ettiğiniz zaman buraya varıyorsunuz. Bugün pazartesi. Çok sakin bir plaj. Birkaç aile dışında kimse yok. Bu plajda can kurtaran hizmeti yok. Biraz çabuk derinleşiyor su. Çocuklarınız kolluksuz girmemesinde fayda var. Duş da yok. Sudan çıktığınızda duş alma imkanınız yok. Ama burası Karadeniz. Dolayısıyla çok tuzlu değil. Çıktığınızda kurulanmanız yetiyor. Su çok güzel. Ne soğuk ne sıcak. Tertemiz. Plaj için aynısını söyleyemeyeceğim. Kıyıyı biraz geçtikten sonra çöpler var. Ama bu güzelliğin yanında çok da ona takılmıyorum açıkçası. Köseağzı plajındayız. Burası biraz daha işlek bir plaj. Muhtemelen cumartesi, pazar yer bulamazsınız. Bugün pazartesi sabahı olmasına rağmen epeyce dolu. Burada şezlong, şemsiye imkanı var. Muhtemelen duş da vardır. Can kurtaran hizmeti var mı bilmiyorum. Göremedim. Burası da Çığlık plajı gibi taşlık, kayalık ve çabuk derinleşen bir plaj.
Plajın arka tarafına doğru böyle çadır kuranlar var. Ayrıca bir de dalgalarla muhtemelen buraya su gelmiş ya da kumun altından sızmış. Burada da çok güzel inekler falan. Çok keyifli.